Elimde gördüğünüz cihazla biz ne yapıyoruz? Biz burada saç tellerinin kalınlığını ölçüyoruz. Dedik ya, saç ekimi matematik işidir, bilim işidir. Neden rakamlarla hareket ediyoruz? Mesela bu saç telini kalınlığını ölçmeye çalıştığım zaman elli altı mikron çıktı. Ne demek elli altı mikron? Şöyle bir örnek vermek istiyorum size. Ali denen kişinin saç telinin kalınlığı yetmiş mikron. Ahmet'in elli mikron. Aynı alanda bir tanesinin kalınlığı yetmiş, bir tanesinin elli mikronken eşit sıklıkla yaparsak Ali'nin mi saçı daha sık çıkar, Ahmet'in mi saçı daha sık çıkar? Bunu cevaplamanızı istiyorum. Peki hocam ben Ahmet'im, benim saçlarım kalın değil, ince. Ne yapmam gerekiyor? O zaman şöyle yapmak gerekiyor. elli mikron olanın daha sık bir işlem yapmak gerekiyor. Ama burada kocaman bir ama koyuyorum. Neden bazen çok çok fazla sık işlem yapamıyoruz? Çünkü önümüzde büyük bir engel var. Kan dolaşımı, kişinin besleyebileceği greft miktarı. Bunu geçtiğimiz zaman, çok fazla sık bir işlem yaptığımız zaman ne olur peki? Büyük bir tehlike, nekroz. Ali'nin saç teli kalınlığı yetmişti, Ahmet'inki elli idi. Eğer ki biz Ali'nin saç ekimini santimetre karede kırk beşten yapıyorsak, belki Ahmet'inkinde bunu kırk beşi geçmemiz gerekiyor. Ama çok fazla geçersek ne olur? Bu sefer oradaki saçta çok büyük bir kayıp yaşarız. Biz bununla ilgili danışanlarımızla bazen problemler yaşıyoruz. Çünkü bize gelen herkes hocam doldur, hocam doldur. Tamam da oradaki belli bir alan var ve orayı besleyebilecek maksimum greft sayısı var. Mesela biz Ahmet'in saçına kalkıp da santimetre karede kırk beş değil de elli değil de yetmiş ekelim, seksen ekelim. Ekelim değil mi? Sonuçta ense sınırsız. Böyle söylüyorlar. Ensem sınırsız hocam, niye ekemiyorsunuz? Olmuyor. Çünkü yetmiş ektiğiniz zaman, seksen ektiğiniz zaman saç çıkmaz. Kan diyor ki, dolaşımımız diyor ki besleyebileceğim maksimum santimetre karedeki greft sayısı mesela ellidir. Ötesine geçme veya kırk beştir, ötesine geçme. Geçersen ne olur? Nekroz olur. Ektiğin saçın yüzde ellisini bile çıkarmam diye bizi tehdit ediyor. Peki hocam ne yapacağız? İnce telli saçlarda ise çözüm şu. Evet, biz yine saç ekimi yapacağız, yine sık yapacağız ama eğer Ali gibi bir kalınlık istiyorsa bazen bir yıl sonra tekrar oralara işlem yapılması gerekiyor. Bir yıl aralık verdiğimiz zaman sıklaştırma işleminde çok çok sık bir işlem yapabiliyoruz. Ama çok ince telli saçlarda ilk işlemde hocam çok sık olsun, hocam enseden istediğiniz kadar greft kalır, yeter ki buraya çok fazla greft ekin, biz ekeriz ama çıkmaz. Dolaşım buna izin vermez. Saç ekiminde özellikle teknik konular çok ayrıntılı. Bana göre saç ekimi bir bilim işidir, bir matematik işidir. Matematik işinin dışında davrandığımız zaman ya enseyi çok harap etmiş oluruz ya da kişiye yanlış bilgi vermiş oluruz. Bizim amacımız enseyi parçalamadan, enseyi harap etmeden ve ilerleyen yıllarda Tekrardan bir saç ekimine izin verecek şekilde greft almaktır. Doğru matematikle, doğru dolaşımla işlemimizi yapmaktır. Çünkü ektiğimiz saçlar hiçbir şekilde dökülmez ifadesi kesinlikle yanlıştır. Saçlar ilerleyen yıllarda yüzde on, on beş, yirmi oranında belli seviyede dökülebilir. Döküldüğü zaman ne yaparız? Ufak bir sıklaştırma işlemi yaparız. Ve artık insanlar bunun farkında. Saç ekimini yıllar önce yapan danışanlar şunu söylüyor. Hocam bizim aslında saçımız çok iyiydi ama bir yıldır, iki yıldır, üç yıldır saçlarında seyrelmeye başladı. Bu normal. Bu dökülebilir. Bunun için ne yapacağız? Sıklaştırma işlemi yapacağız. Yapmamız için ne olacak? Donör kapasitesini korumamız şart.